Bugünkü videomuzun konusu bugünkü Meksika'nın orta ve güney kesimlerinde büyük bir imparatorluk kurmuş olan ve kurban törenleriyle hatırladığımız Aztek uygarlığı. İyi seyirler. Aztekler bin dört yüz seksen üçten bin beş yüz yirmi bire kadar Meksika'da hakimiyet kuran önemli bir uygarlıktır. Aztek ismi Avrupalılar tarafından uydurulmuştur. Esasında onlar kendilerine Meksikalı olarak adlandırıyorlardı. Meksika'da merkezi ve büyük bir güç olarak ortaya çıkan Aztek uygarlığı gelişmiş bir sosyal, politik, dini ve ticari bir organizasyon kurarak bu bölgede yaşayan diğer şehir devletlerini hakimiyet altına aldı. Uygarlığın başkenti Texcoco Gölü üzerine kurulmuş olan Tenochtitlan şehridir. iki yüz bin kişiye ev sahipliği yapan bu şehrin merkezinde büyük bir krallık sarayı ve büyük bir tapınak bulunmaktaydı. Şehrin geri kalanı ise ızgara biçimde planlanmıştı. Tenochtitlan şehri bin beş yüz on dokuz yılında İspanyollar tarafından büyük oranda tahrip edilmiştir. Bugün oraya biz Mexico City diyoruz ve tamamen kuruduğu için artık gölü göremiyoruz. Ayrıca Aztekler şehrin su ihtiyacını karşılamak için su geçitleri ve kemerler inşa ettiler. Şehirde kanallar inşa edip kan ulaşımı sağladıkları için İspanyollar şehre ilk geldiklerinde buraya Yeni Dünya'nın Venedik'i dediler. Bir gelir kaynağı olarak da bizzat kendilerini veya çocuklarını köle olarak satıyorlardı. Ekonomik faaliyeti büyük oranda tarıma dayanan Aztekler, tarım alanlarını sulamak için gelişmiş sulama sistemleri kurmuşlardır. Mısır, domates, fasulye, kabak ve kakao gibi ürünler Aztekler tarafından üretilen başlıca tarım ürünleridir ve asla demir ve çelik kullanmamışlardır. Aztekler ve Mayalar için çikolata tanrıların lütfu sayılırdı. Avrupalıları çikolata ile tanıştıran uygarlık Azteklerdir. Aztek dilinde çoçolat kelimesinden geliyor çikolatanın kökü. Çikolatayı bizim bugün bildiğimizden farklı şekilde baharatlarla zenginleştirilmiş içecek olarak üretiyorlardı. Aztekler zengin bir mitolojik inanışa sahiptir. Uygarlığın temelinde tanrılar çok önemli bir yer tutar. Günlük yaşamlarının bir ya da daha fazla yönünü kontrol ettiğine inandıkları pek çok tanrı ve tanrıçaya inanan Aztekler şehirlerinde bu tanrılar için büyük piramitler inşa etmiştir. Bu piramitler Azteklerin mimari açıdan ne kadar gelişmiş bir medeniyet olduklarını göstermesi açısından da oldukça önemlidir. Azteklerde mezarlık diye bir şey yoktu. Genellikle ölülerini evlerin altına gömüyorlardı. Çoğu zaman diğer hayatında kendisine yol göstersin diye köpekleri de ölen sahipleriyle birlikte öldürüyorlardı. Çocuklar için eğitimi zorunlu hale getiren ilk uygarlık Azteklerdir. Konuştuğu dil ise Nahua dilidir. Azteklerin bir diğer önemli özelliği savaşlarda esir aldıkları insanları tanrılar adına kurban etmeleridir. Aztekler kurbanlardan gelen kalbin ve kanların iyi tanrılara, şeytani tanrılarla savaşabilmek için gerekli olan gücü verdiklerine inanmışlardır.
Savaş işareti için ölüm düdüğünü kullandılar. Şu ana dek duyup duyabileceğiniz en korkunç seslerden birini çıkaran bu ölüm düdüğü, binlerce insanın aynı anda feryat etmesi gibi enteresan bir sese sahip. Gerçek bir insan kafatası ve çeşitli taşlarla yoluyla yapılan bu garip enstrüman doksanlı yıllarda bir arkeolog tarafından keşfedildi. Mexico City yakınlarında keşfedilen bu enstrümandan iki tanesi bir insan kurban etme ayininden kaldığı düşünülen iskeletin yanında bulundu. Hem kalın hem de tiz sesleri beraberinde barındıran ve oldukça ürkütücü bir ses çıkaran bu enstrüman bugüne dek insan çığlığına en çok benzeyen enstrüman olarak görülüyor. Azteklerin bu enstrümanla düşmanların çığlıklarını, haykırışlarını hayal ederek savaşa girdikleri düşünülüyor. Bir diğer teori de bu düdüğün savaşta karşı tarafı korkutmak için arka cephelerden sürekli çalındığı yönünde. Aztekler savaşçı bir toplum olarak tanınıyor. Tanrılarına sundukları kurbanlarla hatırlanıyorlar. Kıtlık dönemlerinde on bine yakın esiri bu sebeple öldürdükleri de tarih sayfalarında yer alıyor. Kauçuk bir topu hiç yere düşürmeden son derece küçük bir halkadan geçirmeye çalıştıkları Ullamaliztli adlı bir oyunları vardı. Kurban ayinlerinin bu oyunla ilgili olduğu düşünülüyor. Çünkü oyun sahalarının civarında çok sayıda eski oyunculara ait olduğu düşünülen iskeletler bulunmuş. Kurban edilmek bir onur sayıldığı için tarihçiler bu cesetlerin oyunu kazananlar mı yoksa kaybedenlere mi ait olduğu konusunda kararsızlar. Aztek uygarlığı bölgede Aztek uygarlığının düşmanı olan diğer topluluklarla işbirliği yapan Hernan Cortes adlı İspanyol komutan tarafından bin beş yüz on dokuz yılında istila edildi ve iki yıl süren bu istila sonucunda bin beş yüz yirmi bir yılında yıkıldı. Tenochtitlan'ı almak için yapılan savaşta iki yüz elli bin kişinin öldüğü düşünülüyor. İspanyolların bin beş yüz on dokuz yılında kuşattığı ve iki yılın ardından işgal ettiği Aztek medeniyeti kullanılan silahların orantısızlığından ziyade Avrupalıların yanlarında getirdiği çiçek, kızamık ve kabakulak salgınları yüzünden yok oldu. Daha önce bu hastalıklarla hiç karşılaşmamış olan Aztek, Maya ve İnka gibi Amerikan medeniyetlerinin yüzde doksanından fazlası salgınlar dolayısıyla yığınlar halinde öldü. Bilim insanları Aztek Nahuatl dilinde veba anlamına gelen Cocoliztli hastalığı sebebiyle on beş milyon Aztekli'nin yüzde sekseninin beş yıl gibi kısa süre içerisinde hayatını kaybettiğini açıkladı. Yapılan araştırma kapsamında ölü Azteklerin D N A'sını inceleyen bilim insanları beş yüz yıl önce Meksika'da yaşamış olan Azteklerin tifo benzeri bağırsak virüsü sebebiyle öldüğünü söyledi. Aztek uygarlığının mirası bugün Meksikalılar tarafından sahiplenilmiştir. Meksikalılar kendilerini Aztek uygarlığının torunu saymakta ve uygarlığın birçok sembolü bugünün çağdaş Meksika'sında hala kullanılmaktadır. Örneğin Meksika bayrağında ağzında yılan bulunan kartal tasviri Aztek uygarlığının başkenti olan Tenochtitlan şehrinin kuruluşuyla ilgilidir.
Aztek efsanelerine göre kuzeyin çöllerinden göç eden kabile, rahiplerin kehanet ettiği, bir kartalın kaktüs üzerinde bir yılan yediğini gördükleri ideal yerleşim yerine yeni şehirlerini kuracaktı. Kabile, kartalı küçük bir batak bir adanın üzerinde görmüş olmalı. Bu efsane işte şu an Meksika bayrağında ölümsüzleşmiş durumda. Bugünkü videomuzda Aztek uygarlığını inceledik. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalıma destek olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.